YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evde pratik bir şekilde düdüklü tencerede hiç su kullanmadan tavuk baget pişireceğiz. Kebap lezzetinde. Buyurun yapımını görelim. Öncelikle 3-4 diş sarımsağı gösterdiğim şekilde doğradım. Üzerine 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Tuzun miktarı size bağlı. 1 çay kaşığı karabiber ekledim. 1 çay kaşığı dolusu kırmızı toz biber ekledim. Kekik ekliyorum. Sevdiğiniz baharatlardan tavuğa yakıştırdığınız ne varsa kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı karışık salça ekledim. Üzerine zeytinyağı ekledim. 1 yemek kaşığı. Tavuk bagetleri de öncesinde güzelce yıkadım. Suları süzüldü. Şimdi sosumuzu güzelce karıştıralım. Şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar limon suyu ekliyorum. Eti hem yumuşatıp hem de çok güzel bir lezzet verecektir. Düşen çekirdeklerini çıkarıyorum. Güzelce karıştıralım. Şimdi yıkamış olduğum, sularını da süzmüş olduğum tavuk bagetleri bu hazırlamış olduğum lezzetli sosun içine buluyorum. Her tarafına güzelce bu sosu yediriyorum. Sosu güzelce tavuklara yedirdikten sonra dilerseniz bir yarım saat kadar buzdolabında dinlendirirseniz daha lezzetli olur. Evet, güzelce karıştırdım ve dinlendirdim. Normal düdüklü tencerenin içine bırakıyorum. Altına hiçbir şey yaymıyorum. İsterseniz patates dilimleri veya kuru soğan dilimleyerek altına yayabilirsiniz. Ama saatini güzel ayarlarsanız kesinlikle yanma, dip tutma olmaz. Tutsa bile böyle çok hafif kebap lezzetinde güzel bir tat olur. Evet, düdüklünün kapağını kapatıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra, buharı çıktıktan sonra şöyle 20 dakika en kısık ateşte pişiriyorum. Tavuk kendi suyunu salmış, çekmiş. Gördüğünüz gibi kebap lezzetinde güzel bir kıvam almış. Buraya kadar da izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olursanız sevinirim. Evet, yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun.
Ben pilav istiyorum.